Günah. Bugün yeni bir kamp gününe uyandık.
Güle güle.
Bir hafta sonu kampı. Birazcık hangover'ız. <laughs> Şimdi eşyaları koyacağız. Karavanı çıkarıp bir tık yıkayacağız. Çünkü karavanımız çok pis.
Pis ya, aşırı pis gözüküyor mu bilmiyorum ama aşırı pis.
Yağmur yağdı, çamur yağdı bir tık. Ondan dolayı yıkayacağız. Şimdi eşyaları koyacağız öncelikle bagaja.
Yine gidiyoruz ama bir sürü eşyamız var ya.
Bak yağdı.
Kızım ver.
Yani.
Zübeyde.
Deniz nerede, karavanda mı?
Benimki burada.
Ne?
Zübeyde al şunu. Aç.
Unut gitsin. Nefes alsa benim sesimden telif yemeyiz.
Evet, söyleyebiliriz.
Biz dün akşam videodan telif yemişiz.
Bilmiyorum ki, babam bakacaktı ona en son. Ya şu telif işinden gerçekten bıktım ya.
Ya niye telif atıyorsunuz arkadaşlar?
Lanet olsun ya, yeter artık.
Bir tane video kullansak ne olacak? Videoda. Biraz ağırlar.
Annem de orada karavanı ayarlamaya çalışıyor.